Yok işte, yok, yok. <laughs> Yok, hiçbir yerde yok.
Ne yapıyorsun Simon? Sanırım burada bir fırtına olmuş ha?
Ambar, Capone buradaydı. Gitarın üstünde ama onu bulamıyorum, tamam mı?
Kapı mı demek istiyorsun?
Kayboldu. Evet.
Pekala, endişelenme, onu bulmada yardım edeceğim.
Teşekkürler. Biliyorsun ki Luna da onu aramaya Roller'a gitti.
Sana böyle mi söyledi?
Evet. Niye ki?
Çünkü onu Mateo ile mutlu şekilde dans ederken gördüm. Anlaman gerekir. Orada sahnede yukarıda onun sevgilisi, onu desteklemek için bulunmak istemesi son derece doğal. Kötü bir şey yok, anladın mı? Aa, hayır. Hayır hayır, bekle. Kötü olmana neden olan şeyi mi söyledim? Affedersin. İçimdekini söyledim. Luna'nın geri geleceğini sanmıyorum. Tamam, endişelenme çünkü ben buradayım. Ve Capone olarak oraya çıkmadan önce bir yere gitmeyi düşünmüyorum.
Teşekkürler. Önemli değil Ambar. Luna'nın sevgilisiyle olmasını anlıyorum ve onunla da olmalı. Önemli değil yani.
Hı.
Evet, önemli değil.
Sanıyorum ki sen çok anlayışlısın.
Teşekkürler. Teşekkürler Ambar ama onu bulmam gerekiyor.
Sana yardım edeyim, tamam. Büyük bir alkışla yeni şarkıcımızı ağırlıyoruz. Ve Simon.
Hayır, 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 hayır. Peki şimdi ne yapacağım? Ne yapayım?
Dur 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 dur, şarkıyı daha düşük bir tonda söyleyemez misin?
Hayır Ambar, hep yüksek tonla çalıştım ve şimdi onu değiştirmek hiç de kolay değil. O kadar kolay değil. Bana çok fazla iş çıkarır. Ayrıca ben çok, çok kötü olacağım orada.
Simon, şimdi sahneye çıkman gerekiyor. Eğer gelmezsen diskalifiye olacaksın. Hadi bakalım. Simon.
Hayır, hayır, böyle çalamam, hayır. Böyle çalamam ben, hayır.
Hayır hayır hayır, böyle söyleme. Hayır söyleme. Hayatında hiç vazgeçme bunlardan. Tamam, ikimiz de buradayız ve bu duruma bir çözüm bulacağız. Anladın mı beni? Daha fazla konuşmayalım hadi.
Bak onu nerede arayacağımı bilmiyorum, tamam mı?
Hadi hadi, bulana kadar devam et, ara.
Ne yapacağım hiç bilmiyorum.
Onu buldum. İşte burada burada buldum.
Oh, harika.
Aha, al.
Ambar, çok teşekkürler Ambar, gerçekten sağ ol.
Bana teşekkür etme. Bu yüzden arkadaşız. Hadi yürü. Git şarkını söyle, mutlu ol.
Evet, tamam. Evet.
Hadi.
Teşekkürler, teşekkürler Ambar.
Simon. Sana bol şans.
Teşekkürler.